Selamünaleyküm. Benim adım Hüsamettin. Yanlış giriş oldu galiba. Ama umurumda değil. Ya git lan. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Ekranda büyük ihtimal başka bir şey olacak. Ha, dur buldum. Bir ara arkadaşlarım bana Tails The Fox TR eleştiri videosunu attı. Ya lan! Eleştiri videosu atmış. Yanlış videoyu açtım. <laughs> Eleştiri videomu atmışlardı bana. Ve ben bunu izlediğimde gerçekten <laughs> anlamadım. Çok saçmaydı. Eleştiri Tails The Fox TR eleştirisi diye bir şey. Kanalın adını veya kendisini göstermeyeceğim. Veya göstereyim. Bir atak yaparsanız yapmayın. Neden? Çünkü eleştirilere avcumu açıyorum. Eleştiri Tails The Fox TR yazdım. İlk önce onun videosu çıkıyor, sonra benim kanalım çıkıyor. Neyse, isterseniz şu videoya bir geçelim. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce like atıp aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yine bir abone düştük. Tebrik ediyorum. Şu an 300 abone olma yoluna doğru sıfır gıdım ilerliyoruz. Sizin ben. Arkadaşlar gerçekten abone olmanız benim için bu süreçte çok önemli. Özellikle bu süreçte diyorum. Çünkü kanalımız gerçekten çok pis düşüşte. Yine görüntülenmelerimiz, like'larımız iyi, bu beni sevindiriyor ama izleyenlerin yarısı abone olmuyor. Hatta şu an ekrana SS'i bile gelmiştir. Lütfen izliyoruz. Abone olalım, like atalım, yorumda yazıp kalp atarım. Kalp alırsınız yani benden. Gerçekten Türkiye'de en yavaş gelişen YouTube kanallarından biriyiz. Lütfen bu bizim başımıza olmasın. Neyse videoya başlıyorum. Hadi go. Korkuyorum. <laughs> Ses değiştirme programı kullanmış. Büyük ihtimal Power Drix'ten falan kullanmıştır veya bilmiyorum. Ya ekranda şu an bir çember gibi bir şey var.
Ve bugün kanalımın ilk videosu olarak sevmediğim birini eleştireceğiz.
Sevmediğim birini eleştireceksin. <laughs> Bu arada arkadaşlar benim bir videoyu durduracağım çünkü benim yorumlarım olacak bu videoda. Kanalımızdaki ilk tepki videosu da olabilir arkadaşlar.
Ses ayarlarım değişiyor çünkü ses programı kullanıyorum.
Evet.
Yani haberiniz olsun, şu an ses programını deniyorum.
Sesi size fazla geliyor olabilir, biraz kısayım.
Başlıyorum.
Evet.
Tails The Fox TR kanalı gerçekten
Şimdi burada bok gibi bir kanal dedi. Evet arkadaşlar. Tails The Fox TR'ye mal diyen genç felç geçirdi. Balkondan aşağı düştü. Hayır, düşmedi. Yaşıyor. Ama yaşantısı kritik. Şimdi bok gibi kanal demesini anlamıyorum yani. Bana bir nefreti mi var? Yorumlara yazmıştım. Bana bir nefreti mi var? Ne derdim var, ben ne yazmıştım? Ne derdim var biliyor musun? Malsın falan yazdı. Habire bir kendine kalp atıyor bir de. Öyle vit falan, ya vit dediğim işte yorumlara inerseniz görürsünüz. İki kişi beni savundu. Ya çünkü bu videoyu çok kişi göremedi zaten. Görmesin zaten. Neyse devam edelim. Şimdi içeriklerim bok gibi. Tabii ki de bu insan insana değişer. Değişer ne ya? Değişir. Birisi videolarımı çok beğenir. Birisi hiç beğenmez. Birisi videomu çok iyi montajladığımı söyler. Birisi çok kötü montajladığımı söyler. Bu normal bir eleştiridir ama yani içeriklerimin iyi olduğunu düşünen bir sürü kişi var. Şimdi egolu göstermeyeyim kendimi ama kötü olduğunu söyleyen kişiler de var. Ben eleştiriler sayesinde kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Ama eleştiri yaparken genellikle argo veya küfür kullanmasanız, yani benim değiştirebileceğim şeyler ya bak yine geldi sinek. Ne atalım? Gel lan buraya. Git lan. Sineğini şimdi sokturtma ha. Neyse. Neydi? Ne diyordum? Neyse ya, <laughs> videoya devam edelim. Çok boş yapıyorum. Nasıl ünlü oldum biliyor musun? Megalovania. <laughs>
Abonesi var. Bana hiçbir şey yapamaz, merak etmeyin.
Hiçbir şey yapamam. Evet, gerçek anlam, yani gerçek hayatta, evet. Sanki biz gerçek hayatta yaşamıyoruz anasını satayım, gerçek hayatta. Evet arkadaşlar, gerçek hayatta bugün oyun oynayacağız. Sanki gerçek hayatta değiliz anasını. Neyse. Yani gerçek ya bak yine de ya normal karşılaşsak evet sana bir şey yapmam. Bir eleştiri yüzünden döveceğim yok çocuğu tabii ki de. Ama YouTube'da Bilmiyorum, o takipçilerime kalmış bir şey yani. Karşı da bilirler, eleştirebilirler. Veya haklı olduğu konuları da söyleyebilirler. Mesela siz gelip yorumlara beni eleştirebilirsiniz. Ya mesela şunu çok kötü yapmışsın ama düzeltirsem belki daha iyi yapabilirsin falan. Yani iyi eleştiri yapın. Kötü yapmayın, insanları üzmeyin. Ben bu eleştiriye hiç üzülmedim. Hatta kahkaha attım ilk izlediğimde. Neyse devam edelim. Ben basamadım play tuşuna.
Lan beni tanıyanınız yok, abonem de yok.
Evet.
Zaten laf tehlikeye girmiyorum.
Hı hı.
Ama bu gerizekalı aptal beyinsiz nasıl ünlü olabiliyor? Hı?
Dediğim gibi kısacası megalovanya. Megalovanya ne ya? Megalovania.
Gerizekalı beyinsiz.
Argo kelimeler devam. Evet.
Lan var ya. Arkadaşlar. Neyse doğru düzgün bir eleştiri yapalım.
Ama doğru düzgün bir eleştiri yapamamışsın.
İlk önce kısa videolarından başlayalım. Sirpello Edit'e bakalım.
Sirpello edit, okey. Videoyu şu an arkada açtı da.
Sirpello Edit'e geri zekalı. Sirpello Edit'e bakıyoruz. Sirpello çok sevdiğim bir kanaldır.
Burada bazı yerlerini atlayarak izledim.
Bok gibi olmuş. Bok gibi olmuş. Bok gibi.
Why bully me?
Yaptığım video çok saçma.
Neden?
Arkadaşlar yüzünü paylaşmış. Bakalım o videosuna bakalım.
<laughs>
Bir de göster ya da yazmayı bilmiyor ya.
Arkadaşlar bekledi. Yüzüm videosu gerçekten bir hata gibi. Tüm kankalarım <laughs> dislike attı sanırım bu videoya. Ya sadece bir troll yapmıştım bak. Sadece bir troll. Hala söylüyorum. Sadece bir trolldü. 300 abonede zaten yüzümü göstereceğim dedim. Belki göstermem. O bana kalmış bir şey. Siz abone olun yeter.
Yo, 17 yaşında gerizekalı.
Yo. <laughs> Kardeşim bari yaşımı tuttur.
17 yaşındaki gerizekalı böyle o kanal açtıysa yani.
Lan değilim. Daha büyüğüm. Yo.
Gençlerden korkulur ya.
Daha büyüğüm.
Are you winning sana bakalım.
Araya winning sun. <laughs> Fark ettiniz mi? Videonun da sesi değişmiş. Dead böyle giriyor. Are you winning son? Son?
Bu ne şimdi? Bu ne?
Ne olduğunu anlamasan daha güzel.
Sitenin anlamı ne yani? Bu site ne?
Ya. Şimdi anlatayım. Bir yorgan, bir yorgan, bir de bir yorgan varmış. Ve bir de halı varmış. Onun üzerine yatıyorlarmış.
Ben anlamadım.
Bu.
İnsanlara anlatmayacak mısın gerizekalı?
İnsanlara niye anlatayım oğlum?
Sound Bite basmıyor. Undertale fanlarına sokayım. Hepsine sokayım.
Oo, bir dakika, Undertale fanlarına sokayım ben. Ben burayı bir arkadaşım söylemişti. Ben geçerek izlediğimi söylemiştim biliyorsunuz ki. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bu sinek beni rahat bırakmayacak. O yüzden boş ver. Arkadaşlar green screen'im falan var da facecam yok. Yani webcam'im yok. O konuda biraz şeyim. O yüzden yüz göstermiyorum. Yoksa webcam gerçekten önemli bir şey YouTube'da da. Neyse devam edelim.
Hepsi bok gibi kanallar.
Of ya, Undertale şimdi fanları, tüm Undertale fanları bu videoyu görseydi şu an videonun dislike sayısını görmek istemezdim. Ya isterdim.
Bir de komik montajına bakalım. Sonra videomu bitireceğim. Gerçekten boktan kanala eleştirmek istemiyorum. Evet, açtık. Aa! Çok fazla ses yapmışsın ya gerizekalı. Bok gibi olmuş bu da. Bu da bok gibi olmuş.
Ya ne bok gibi bokunu laciverti mi lan videolara? Allah'ım ya Rabbim. Seni bir eleştireceğim kanka, dur dur. Seni de ben eleştireceğim.
Hepsi bok gibi. İçerikleri bok gibi. Kendisi bok gibi.
Ama öyle normal eleştiri değil ha.
Arkadaşlar
Arkada oyun videosu olacak ya. Arkada oyun videosu olacak. Ben onun işte kötü yanlarını söyleyeceğim falan. Videosu falan yok. Ben bu çocuk hakkında tahminlerimi söyleyeceğim.
böyle kanalları takip etmeyin lütfen. Siz de gerizekalı mısınız? Bu kanal arkadaşlar savaş açıyorum.
Savaş. Savaş mı sev? Hayır. Tam tersi olmalı. Tamam peki. Bana savaş başlatıyorsan ben de sana savaş başlatıyorum. Bayrağımı buraya dikiyorum.
HaleX denen kişinin kanalı açıklamada. Zaten açıklamadan gidemezseniz bile, yani üşeniyorsanız adını yazarsınız. Yani açıklamaya tıklayıp da gitmekten üşeniyorsanız yani adını yazarsınız. Benim izleyiciler çünkü manyak.
Kanalda derdim var benim.
Ne derdin var?
Arkadaşlar. Bunun tövbe tövbe şöyle
Ben de senin kanka.
Bu çocuk geri zekalı.
Hı.
Ben başka bir şey demiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet, madem video bitti. Ben de size bir hikaye anlatmak istiyorum. Hikaye veya bir şey işte, boşverin. Duru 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 dum. Kendi ağzımla niye ses yapıyorum? Nasıl başlıyorlardı lan? Neyse unuttum, ben kafadan sallayacağım. Günlerin birinde Helix diye bir çocuk varmış. Ve bu Helix çocuk Tails The Fox TR'yi eleştiri diye bir video yapmış. Bu çocuk bu videoyu yaptıktan sonra Tails The Fox kanalına küfürler yağdırmış. Ona argo kelimeler süldürüp bokunun laciverti demeye çalışmış kısacası. Ve sonra çocuğa ne oldu biliyor musunuz? Coming up. Yani coming soon. Evet adamım, şimdi hızlıca konuşabilirim. Hey sen hala abone olmadın mı? Abone olmadıysan neden abone olmuyorsun ki? Like at, bildirimleri aç ve gelecek yeni videolardan haberdar ol. Diğer iki videomuzda bana sponsor olmak istiyorsanız Instagram'dan yazabilirsiniz. Bye bye. Kanal tanıtıyorum bu arada, haberiniz olsun. Hadi bye. Açıklama kısmında gelmeyi unutma. Ha.